Sayın Bakanım, saygıdeğer dostlar, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bu güzel çalışmanın neticesinin Gazze'deki çocuklara, Gazze'deki kadınlara, Filistin'deki tüm insanlara, tüm kardeşlerimize bir nefes olmasını, bir kapı aralamasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor. Hoş geldiniz diyorum. İnsanlar neyi kayıt altına alır diye düşündüm. Mutlu anlarınızı kayıt altına alırsınız. İsteyerek kayıt altına aldığınız şeyler kayıt altına alır, sonra da onu tekrar bakmak, tekrar hatıralarınızı canlandırmak istersiniz. Burada bir ay sürecek etkinlikte kayıt altına alacağımız şeyler belki de bir daha görmek istemediğimiz, bir daha yaşamak istemediğimiz, bir daha duymak istemediğimiz en önemli şeylerin başında gelecek. Biz burada kayıt altına aldığımızda aslında yirmi birinci yüzyılın başlangıcında insanlığın nasıl öldüğünü, insanlığın değerlerinin nasıl öldüğünü, insanlığın evrensel değerlerinin nasıl öldüğünü ve bu kadar bilgi çağı dediğimiz bu dijital çağda insanların artık sınırlar ötesi şeyleri konuştuğu bir çağda nasıl da insanların üzerine, insanların değerlerinin üzerine nasıl bombaların yağdığını kayıt altına alacağız. Bu bir farkındalık oluşturacak. Belki de az önce İhsan Bey kardeşimizin ifade ettiği gibi inşallah Türkiye'mizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın gayretleriyle bu insan cellatı ve soykırımcı, Siyonist İsrail'in katilleri uluslararası mahkemelerde yargılanmaya başlandığında belki de bizim bu kayıt altındakiler onlara bir delil olacak. O anlamda bir taraftan hukuka delil üretirken öbür tarafta da bu kayıt altında kendi insanlığımızla da yüzleşmiş olacağız. İnsanlık böylesine büyük bir soykırımı yaşarken biz bu soykırıma karşı hangi şahitliği yaptığımızı bu kayıt altında söylemiş olacağız. Bizim inancımız, bizim peygamberimiz hayatı tarif ederken hayat şahitlik der. Hayatın bir şahitlikten ibaret olduğunu ifade eder. Biz bu kayıt altındayla şahitliğimizi tekrarlayacağız ve diyeceğiz ki biz hiçbir zaman için Siyonist İsrail'in katillerine evet demedik.
Hiçbir zaman için Filistin'i yalnız bırakmadık, Gazze'yi yalnız bırakmadık, Gazze'nin çocuklarını, Filistin'in çocuklarını yalnız bırakmadık. Bütün benliğimizle, bütün yüreğimizle, bütün acımızla, bütün sevgimizle, neyimiz varsa her şeyimizle Filistin olduk, her şeyimizle Gazze olduk, her şeyimizle Aksa olduk, her şeyimizle Filistin olmaya, her şeyimizle Gazze olmaya devam edeceğiz. Katil Siyonist İsrail hangi gücüyle gelirse gelsin bilsin ki katlettiği çocukların öfkesi ve katlettiği çocukların kanı bir gün onları boğacak. Ve bir gün onlar, Gazze'li çocuklar Allah'ına sığınacaklar, Rablerine sığınıyorlar. Ama katil Siyonist İsrail'in sığınacak hiçbir şey olmayacak. Ve bir gün o çocukların kanları onları boğacak. Ve bir gün Filistin özgür olacak ve bir gün El-Aksa özgür olacak. Hiç şüphem yoktur. Yeter ki biz bu kayıt altında insanlığımızla yüzleşirken insanlığımız adına onlar için ne yapmamız gerektiğini tekrar tekrar hatırlayarak onlar için yapmamız gerekeni yapmak ve insanlık ve kardeşlik görevimizi yapmak. Ben inanıyorum ki şu anda yapılacak ve bir ay sürecek bu çalışma bir taraftan Türkiye'de, bir taraftan dünyada gündem teşkil ederken dünyanın ve Türkiye'nin bu konuda söz söyleyebilecek, bu konuda kamuoyuna katkı sunacak, kamuoyunu yönlendirecek öncüleri diye tarif ettiğimiz kültüründen sanatına her anlamda katkı üretebilecek herkesin vereceği kayıt insanlığın kaydı olacaktır. Kayıt verenler insanlığına şahitlik edecekler. Bu kayıt altına alınan Siyonist İsrail'in zulmü de onların katilliğine şahitlik edecektir. Biz insanlığımıza, Filistinli kardeşlerimize ve onlarla beraber olduğumuza şahitliğimizi tekrar haykırıyoruz ve diyoruz ki ey Gazze'deki çocuk, şehit olan çocuk, ey Gazze'deki şehit olan anne, seni rahmetle, minnetle, şükranla, gıptayla anıyoruz, yad ediyoruz, rahmet diliyoruz. Ve merhamet şehri İstanbul'dan, adalet şehri İstanbul'dan, İspanya'da yurtlarından kovulduklarında bağrını açan İstanbul'dan sesleniyoruz. Katil İsrail, seni lanetliyoruz. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.